Sevgili Zikreddin Arapça kökenli olan isminiz işaret, iz, nişan, anma ve zikir anlamına gelmektedir. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanına aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek duyarlı bir kişiliğiniz var. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptünün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız ruhsal değişimleriniz olabilir. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size başkalarına yardım etme arzusu ile idealist bir dua veriyor. Genellikle bir ihtiyaç gördüğünüzde ilk harekete geçen kişi olursunuz. Etkilenebilir ve anlayışlı olduğunuz için başkalarının sorunlarını çok keskin bir şekilde hissedersiniz derin duygu ve düşüncelerinizi incelik ve diplomasi ile ifade etmenizi tuhaf kılar. Samimi, açık sözlü konuşma tarzınız bazen başkaları tarafından yanlış anlaşılabilir. Biraz bencil olduğunuz için başkalarından nadiren tavsiye alır, kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Hassassınız ve çok kolay incinirsiniz. Çabalarınız için övgü ve takdir bekliyorsunuz. Ancak değerleri sizi anlamakta zorlanıyor. Monotonluktan ve sistemden hoşlanmazsınız. İç dekorasyonda, müzikte, sanatta, el işlerinde veya çok yönlülük ve beceri gerektiren diğer işlerde özgün olmaktan zevk alırsınız. Mükemmeliyetçisiniz. Ancak çabalarınızın sonuçları genellikle yüksek beklentilerinizin altında kalabilir. Liderlik pozisyonu size hitap eder çünkü yönetilmek yerine başkalarını yönetmekten zevk alırsınız. Duygularınız güçlüdür ve durumlara göre yoğun tepki verebilirsiniz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirliksizsiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Çok idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci et mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.